İstersen sor. Daha bugün sağ olsunlar Emniyet Müdürlüğümüzün projesiyle bu kursu organize ettik. Şöyle sözü sizlere bırakalım. Var mı söz almak isteyen?
Bir isteğiniz var mı bizden?
Bu sınavın sonucunda inşallah istediğiniz okul türlerine yerleşirsiniz.
Evet.
Oraları da bitirerek sizler de ülkemize hizmet etmeye başlarsınız. Bu projenin temel amacı kendi ayakları üzerinde duran nitelikli öğrenciler yetiştirmek. Biz sizlere teşekkür ediyoruz. Tabii burası dil sınıfı değil mi?
Evet.
Yabancı dil e, sınavına hazırlanıyorsunuz aynı zamanda.
Her şeyden çok memnunuz yani. İyi ki varsınız. Desteğiniz için çok sağ olun.
Sizler iyi ki varsınız.
Şey yapamam. Şöyle kitaplarımızı da verelim. Başarılar tekrar.
Ben de var.
Atatürk Anadolu Lisesi.
İyi hepsinden.
Bayağı karışıkmış, bütün liselerden var neredeyse.
Aynen. Ama güzel öyle olması yani.
Ben yüzüncü Yıl Üniversitesi düşünüyordum ama şu an Diyarbakır gibi var
Yakın olsun.
Sen şöyle birkaç ay sonra biraz daha belki
düşüncem.
Evet.
Ankara'ya doğru, <laughs> yukarıya doğru geçersin.
Aynen.
Siz?
Hep İngilizce ya.
Biz istiyoruz ki analitik düşünebilen, kendi ayakları üzerinde duran, okumuş, eğitimli insanlarla memleket bir yerlere gelecek. Bu memlekete de borcunuzu bu şekilde inşallah ödeyeceksiniz. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Bu projeyi yürüten, sahiplenen, başta Sayın Emniyet Müdürümüze, toplum destekli büroya, tüm yetkililere de sizlerin şahsında ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Artık sen kime veriyorsan. Kaç farklı farklı sayı yaz, yazılabilir?
Sayı yazılır.
Kullanabiliyoruz. Burası yine on olur.
Evet.
iki bin yirmi üç yılı içerisinde tamamlanmak üzere Benim Gücüm Polisimin Gücü isimli ÇOGEP projesini hayata geçirdik. Bu vesileyle bu proje kapsamında ilçemiz genelinde takribi yirmi bin kişiye ulaşmayı hedefliyoruz. Yine bu projemiz kapsamında bugün Y K S kursunu e, ilçemizde eğitim gören yirmi kişiye açmış bulunuyoruz. Burada bize emeği geçen Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Halk Eğitim Müdürlüğü'ne şükranlarımızı sunuyoruz. Önümüzdeki süreçte gençlerimizle bir araya gelip daha başka projelerde beraber yer alıp onlarla geleceğe dair emin adımlarla beraber gitmek istiyoruz.
sıfır, bir, iki, üç, nokta nokta nereye kadar gidecektir? Sonsuza kadar gidecektir. Çarpı attım. on. Bakın bir, burası da ne geldi? on. Hepsini tek tek vermeye çalışırsam iş biraz zor olacaktır.
Yüksekova İlçe Emniyet Müdürlüğü Benim Gücüm Polisimin Gücü adlı projesinin katkılarıyla D Y K kursu açıldı bizlere. Y K S kursu olarak anılıyor.
Onlara e, katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum İlçe Emniyet Müdürlüğü ve Milli Eğitim Müdürlüğü olarak. E, kitap destekleri desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kitap sıkıntımız çok var, çok vardı. E, bize kitap destekleri oldu. E, bunun için onlara çok teşekkür ediyorum. Evde ders çalışamıyoruz, odaklanamıyoruz e, şartlardan dolayı. E, ama burada e, arkadaşlarımızla e, ortam bizi e, çok fazla adapte edebiliyor.
İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün bize verdiği kaynaklarından ve gösterdiği ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Umarım hedefimize ulaşırız. Umarım istediğimiz yere varırız. Özellikle İlçe Emniyet Müdürümüz Hasan Fatih Müdürümüze de çok teşekkür ediyoruz.